Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama derslerinin beş nokta bir nokta altıncı dersini çekiyoruz. Bismillah deyip projemizi oluşturalım ve konumuza başlayalım. Yine her zamanki gibi işte konsol seçtik. Buradan C'yi seçiyoruz. Buradan dersimizin adını yazalım. bir nokta altıncı dersteyiz. Ve açtığımız zaman kaynak kodlarımızdan main C'nin içerisine giriyoruz. Bunların hepsini bir silelim ve kendi kodlarımızı kendimiz yazalım. Standart giriş çıkış kütüphanemin başlık dosyasını ekledim. Int main yazarak hop, tabi burayı yazarsam olmaz. Scope'umu açtım ve buraya return sıfır diyerek çalışabilecek bir program iskeleti elde etmiş oldum. Arkadaşlar bu derste void de bakacağız. Şimdi void dediğimiz şey boş demek. İngilizce translate'ten de bakarsanız ilk karşılık olarak boş anlamı görürsünüz. Ancak e, bu genelde biz programlamada tipsiz olarak tabir ediyoruz. Şimdi mesela normal şartlar altında biz int test diye bir değişken oluşturduğumuz zaman biz bu testin içerisinde dört byte'lık bir çözünürlük olduğunu biliyoruz. Yani dört byte boyuta sahip olan verileri bunun içerisine yazabiliriz. Ancak durum burada biraz daha farklı. Test iki yazalım buna da. Hatta test bir yazalım. Void'de ise biz bunun içerisinde normal şartlar altında bu şekilde hiçbir şey yazamıyoruz. Ve hatta bunu bu şekilde çalıştırdığımız zaman derleyici bize hata veriyor. Bakın çalıştırmaya kalktığımız zaman burada bize bir hata geldi. Değişken veya alan test biri diyor yani. Ne yapıldı? Deklare edildi void olarak. Şimdi bu böyle olunca burada bir problem var demek. Bunun sebebi de şu. Void'i biz normal şartlar altında bir veri tipi olarak tanımlayamıyoruz. Ancak bunu pointerlar vasıtasıyla bu şekilde yaptığımız zaman tanımlayabiliyoruz. Tabi pointerlar konusuna geldiğimiz zaman bunu daha detaylı bir şekilde bakacağız. Şimdi burada başka bir şey gösterelim. Şimdi buraya bir size of yazalım. Size of void diyelim. Ve yüzde d ile Buraya size of fonksiyonunu kullanarak void'imizin tuttuğu yer var mı yok mu onu görelim. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. Hayda arkadaş, sen dedin ki void dediğin tip yer tutmuyor, tipsiz. Void tipsiz bir şeyse nasıl burada bir byte'lık alan tutuyor sorusunu sorabilirsiniz. Şimdi aynı şeyi burada yaptığımız zaman bu Visual Studio'nun arayüzü. Visual Studio'da bize void'in karşılığı olarak farklı bir şey yok. Aynı kodlar sıfır değerini döndürdüğünü ve buraya ekrana sıfır değerini bastırdığını ben görebiliyorum. Şimdi bunun bir sebebi hikmeti var. Bunun sebebi hikmeti de bu. Şöyle alayım ben bu ekranı. Bu bizim G C C derleyicisinin resmi web sitesi ve burada pointer aritmatiğinden bahsediyor. Tabi bu ileriki sürecin konusu olduğu için burada çok detaylı bir şey vermeyeceğim. Yalnız siz bununla karşılaşırsanız bunun sebebini bilin istiyorum. Şimdi gene o işte C derleyicisinin içerisinde ekleme ve çıkarma işlemleri yapabiliyoruz. Pointerlarla birlikte, pointer fonksiyonlarıyla. Nasıl oluyor bu? Bu böyle olduğu takdirde size of olarak void için veya void bir fonksiyon için bize bir değerini döndürüyor. Ve e, size of fonksiyonu kullandığımız karşı takdirde de işte bizim burada bir değerini döndürdüğünü görebiliyoruz. Bunun sebebi pointer aritmatiği ile ilgili, bunu bilmenizi istedim. Yani bunu böyle bir şey yazarsanız size of diye ekranında niye böyle bir şey karşınıza çıktığını bilin. Şimdi peki bu pointerlar olmadan void niye var? Void'i niye için kullanacağız diye soran arkadaşlar olabilir. Şimdi mesela biz int tipinde bir fonksiyon oluşturduğumuz zaman func olsun bunun adı. Ne bekliyoruz? Burada bir return işlemi yapalım mesela sıfır. Şimdi bu fonksiyonun e, tekrar bir print yapalım. Şöyle bir printf kullanalım. Şuraya size of diyeyim. Size of func diyelim. Yüzde d ile kaç byte tuttuğunu görelim. Şuraya tekrar size of ve func yazalım buraya da. Fonksiyonumuzu koyalım. Şimdi bu fonksiyonun bir de değerini görelim biz. Ne değer döndürüyor? Şöyle bir silebilirsem. Hop. Şöyle silmem daha kolay olur sanırım.
Buraya da fonksiyonumuzu çağıralım. Tabii şuraya da bir tane ters slash ne koyarsak daha güzel bir çıktı alırız. Şimdi bakın arkadaşlar, sıfır değerini döndürdük. Farklı bir değer döndürelim ki daha güzel olsun. on beş değerini döndürelim. Şimdi size of fonksiyon dediğimiz zaman bunun dört byte tuttuğunu, fonksiyon on beş dediğimiz zaman şimdi fonksiyonun içerisinde dönen değerin ise on beş olduğunu görebiliyorum. Şimdi bunu void tipinde biliyorsunuz tipsiz olduğu için func iki olsun bunun adı da. Şöyle iki yazayım. Bir şey döndürmemesi lazım. Burada da yine on altıyı döndürmeye çalışayım. Ve aynı işlemimi burada tekrar buraya da bir ters slash koyalım. Yapıyorum. Buraya func iki, buraya da func iki yazdığım zaman büyük bir ihtimalle hata almam gerekiyor. Çünkü bu fonksiyonun iki değerinin bir şey döndürmemesi lazım. Hadi varsayalım ki bunu yok saydım. Benim karşıma nasıl bir tablo çıkacak? Bakın yine bir değeri çıkarttı. Büyük bir ihtimalle bunu bu şekilde kullandığımız zaman bana doğrudan ilk Visual'da bir hata verecekti. Şu return ifadesini de kabul etmeyecekti. Bakalım kabul edecek mi? Hayır diyelim. Bu void parametresi olan bir şeyi nasıl döndürecek gibisinden aynı şekilde hatamızı aldık. Evet, şimdi biz burada öyleyse bir değer döndüremiyoruz. Ancak mesela print işlemleri yapmak istediğimiz zaman diyelim ki şuradan bir integer değer alalım. Değer olsun bunun adı. Şimdi yüzde d kullanılarak şu değerimizi bastırabiliriz bununla. Bazı noktalarda bu bizim işimize yarar. Nasıl yarayacağını şimdi görelim. Mesela biz bu printf fonksiyonu kullanmak istemiyoruz sürekli. Bu fonks, func iki ile birlikte buradaki e, func'umuzu çağıralım buraya ve bu şekilde yaptığımız zaman da aynı değeri yine bize bastırdığını bu şekilde göreceğiz. Yani bu tarzda e, değer döndürmeyeceğimiz işlemler için void fonksiyonlar oluşturabiliriz. Detaylı bir video olmadı yani bu. Sadece neyin ne olduğunu bilelim. Niye size of'ta bir byte görüyoruz G C C'de, onu bilelim istedim. Bundan sonraki videomuz bir ekstra video olacak. Belki bool tipiyle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. C'de bool var mı diye. O videodan sonra da yine normal akışımıza devam edeceğiz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.